2016 yılında yapılacak olan Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi Malatya Şubesi Başkanlığı'na adaylığımı açıklamak için buradayım. Bilindiği üzere Malatya'mızda yıllara dayanan bir esnaf kesimi var. Esnafımızın bugüne kadar kooperatif kredilerinde yeterli olmasa da faydalanmaya çalışmıştır. Bizler de zaman zaman bu kredilerden faydalandık. Ancak çevre il ilçelerde kullandırılan kredi miktarına bakılınca Malatya esnafının bu konuda yetersiz kaldığını göreceksiniz. Bu ve bunun gibi birçok eksikten dolayı ve ayrıca mevcut yönetimin 2014 yılında yaptıkları bir basın açıklamasında görevini bırakacağını ve burada yeni arkadaşlara bu görevi devretmeyi basın önünde beyan etmişlerdir. Bizler de arkadaşlarımızla beraber burada eksikleri gidermek ve bu alanda Malatya esnafını daha hızlı, daha fazla kredi kullandırmak, yeni bölgenin lideri şehri Malatya'mız Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi arasında ve bölgenin lideri durumuna getirmek için genç ve dinamik bir ekiple bu yönetime talip olduk. Süreç içerisinde yapacağımız çalışmaları esnafımıza siz değerli basın aracılığıyla bildirmeye devam edeceğiz ilerleyen günlerde.